Evet, tamam arkadaşlar. Şimdi herkes görevinin başına, tamam mı? Aman kuş uçmasın. Hadi buyurun.
Tamamdır abi.
Hadi.
Ne oluyor ya?
Hah, işte koruyacağımız oyuncumuz da geldi. Asya Hanım. Kendisi son dönemin gözdesidir. Belki gazetede falan görmüşsünüzdür Sinan Bey, ha?
Asya Hanım'ı çok eski tanırım. Olduğunu duyunca da çok sevindim.
Aa.
Başına geleni değil elbette.
Sinan benim eski iş yerinden arkadaşım. Orada güvenlikti.
Üç senedir de yakın korumalık yapıyorum.
Vallahi daha önceden tanışmış olmanıza çok sevindim. Yani çünkü çok yakın çalışacaksınız. Bakın bu olay çözülünceye kadar yirmi dört saat Sinan senin yanında olacak, tamam mı?
Hı hı.
Anlaştık?
Anlaştık.
Tamam.
Ya bak güzel kardeşim, ben öyle herhangi biri değilim. Eniştesiyim onun. Bir bakayım.
Kimseyi alamıyoruz lütfen.
Hayda ya güzel kardeşim, söyledim eniştesiyim ben onun, abi yarısı sayılırım. Bir konuşayım çıkayım.
Alamıyoruz, laf anlamıyor musunuz? Madem akrabasısınız arayın Asya Hanım'ı, olur verirse girin içeri.
Arayayım. Dur sen bekle şimdi. Şimdi telefona bak ama demek ki işi var. O yüzden ben bir konuşayım kendisiyle. Bir...
O zaman yapacak bir şey yok.
Ay, nasıl yapacak bir şey yok? Olur mu öyle şey?
Beyefendi zorluk mu çıkarıyor? Alalım arkadaşı. Alalım.
Yok ya ne, ne zorluğu? Ne, neyi alıyor?
Hadi abicim hadi. Buyur.
Ya ama böyle olmaz.
Hadi kardeşim.
Böyle olmaz bu.
Ya ben yıllardır bu işi yapıyorum. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum ya.
Sapığı diyorsun değil mi abi?
Elbette ondan bahsediyorum. Neyse. Hadi ben şirkete geçiyorum. Set sana emanet. Tamam mı? Gençler gözünüzü dört açın, tamam mı?
Gözünüzü dört açın.
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Hadi kolay.
Hadi. Kim bu sapık ya?
Bence Selçuk. Selçuk ha.
Yok artık.
Selçuk.
E sen Asya'nın çevresinden biri demiyor muydun oğlum?
Kardeşim Selçuk kimin çevresinde? Hı? Asya'nın çevresinden değil mi? Sürekli Asya'nın yanında herif. Ayrıca o kolye çok pahalı bir kolyeydi belli. Herkes alamaz onu.
Bak kardeşim Selçuk'tan bahsediyoruz. Gene aynı hataya düşme lütfen. Pişman oluruz bak gene sonra.
Bence Selçuk kardeşim. Fikrim bu. Niye pişman olayım ya?
Ay yok artık, Selçuk Bey hayatta böyle bir şey yapmaz.
Evin bahçesinde gizli gizli karşıma çıktı demiyor musun?
Diyorum ama hiç tanıdığım kadarıyla o böyle bir şey yapacak birisi değil yani.
Yani ben Selçuk'u pek sevmem açıkçası.
Ha.
Ama yine kendi gözümde görmedim yani. Günahını almayayım.
Ya sapık bir fan bence ya. Başka bir şey yok.
Eve rahat rahat girmiş diyorsunuz. Bak itiraz ediyorsunuz ama kızlar sizin çevrenizden birisi olmasın.
Kadir mesela.
Yok ya. Yani kızın üstüne titriyor. Niye böyle bir şey yapsın ki?
Aynı zamanda onun bu işi yapması hiç istemiyor. İkna olmuş gibi davranıyor ama bak bence bıraksa çok mutlu olacak.
Kaçıp bıraksın diye yapıyor yani. Bu mu plan?
Hı, niye olmasın?
Ay bilmiyorum. Bence Asya yalan söylüyor ya. O böyle ilgi çekmeyi seven bir tip.
Olur mu canım? Bak ne olursa olsun yani insan böyle bir şey için yalan söyler.
Söyler. İşin ucunda Tolga Tuna var çünkü. Onu kaçırmamak için her şeyi yapar.
Kusura bakmayın ama Asya Hanım öyle şey yapmaz.
Kusura bakarım canım. Hem bana bak, sen ne zaman bu kadar Asyacı oldun bakayım?
Ay benim Asyacı olduğum falan yok. Ben doğrunun tarafındayım. Asya Hanım yalan söylemez.
Bence de yalan söylemez. Ama arkadaşlar aramızda böyle bir manyak var. Kim olduğunu öğrenince bence hepimiz çok şaşıracağız. Bir tanecik hocamız, canım hocamız demişti diyeceksiniz. Çok şaşıracağız.
Kaki. Yönetmen.
Ya oğlum hoca niye öyle bir şey yapsın ya? Ne alaka? Adamın ne işi var?
Bunun tipinden dolayı sapık tipi yok mu adamda tam olarak?
Oğlum saçma sapan konuşma. Ben de adam yerine koyup dinliyorum seni ya. Bağırmadan konuş. Biri duyacak şimdi. Hoca niye öyle bir şey yapsın abi? Bırak şimdi sen Kaki'yi dur. Yeni adayım hazır mısın? Kim? Yakın koruma. Yeni gelen. Asya'yı yıllardır tanıyor. Dünya bu kadar küçük mü kardeşim? Birdenbire bir sapık çıkıyor. Pat adam korumaya geliyor. O adam anlatamadığım bir şey var. Böyle değişik tipi mi diyeyim? Bir garip bir şey var o adamda. Anlatamıyorum, açıklayamıyorum şu an ama tekin değil. Bence o abi.
Ay tamam yok artık düşünmeyeceğim. Çünkü artık herkes olabilir yani hatta Tolga bile.
Oha! E yok artık amma yaptın yani. İnsan sevgilisine niye sapıklık yapsın?
Yok doğru diyorsun. Yapmaz. Yapmaz. O yüzden ben daha fazla düşünmeyeyim yani. Çünkü herkes zan altında oluyor şimdi.
İnsan düşünmeden edemiyor ama.